Selamlaar. Bugün size Valorant'ın en büyük crosshair'ini göstereceğim. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi aşırı büyük bir crosshair ve çok fazla yer kaplıyor. Bunu insanları trollemek için kullanabilirsiniz. Hatta oyuna yeni başlıyormuş gibi davranıp insanların birazcık da sinirini bozabilirsiniz bu cross'la bence. Herkes en küçük cross'lar atıyor. Bir kere de en büyük cross'u yapalım dedim. Şu şekilde bakıyoruz. Ekranın neredeyse yarısını kaplıyor. Peki bu cross'u nasıl yaptım? Gelelim ona. Yine ayarlara girdim. Nişangah ayarlarına tıkladım. E, ben cam göbeği rengini kullanıyorum ya da beyaz rengini kullanıyorum. Siz kendi kafanıza göre istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. E, ana çizgiyi açık yaptım. Ana çizgi saydamlığını bir, ana çizgi kalınlığını altı, merkez noktayı açık yaptım. Merkez nokta saydamlığı bir, merkez nokta kalınlığı altı, atış hatasında nişangahı soldur kapalı, İzlenen oyuncunun nişangahını göster açık, nişangahı devre dışı bırak kapalı. Evet, gelelim iç çizgilere. İç çizgi saydamlığı bir, iç çizgi uzunluğu yirmi, iç çizgi kalınlığı on, iç çizgi uzaklığı yirmi. Hareket hatası kapalı, ateşleme hatası kapalı. Dış çizgi saydamlığı bir, dış çizgi uzunluğu on, dış çizgi kalınlığı on, dış çizgi uzaklığı kırk, hareket hatası kapalı, ateşleme hatası kapalı. Peki bu nişangahla adam vurabilir misiniz? O da var. Ee, ben bir ara bununla ilgili bir challenge yapmayı düşünüyorum. Ee, Valorant'ın en büyük cross'uyla adam vurmak diye. Ee, gördüğünüz kadarıyla ayarlardaki nişangah değerlerinin hepsini fullledim. Ve kendime göre diğerlerinin hareket hatasını falan, e, kişisel olan şeyleri de kapalı ya da açık olarak değiştirdim. Onları tabii ki siz değiştirebilirsiniz. Şimdi soracaksınız bunu ne için kullanabiliriz diye. Eğer büyük crosshair seviyorsanız bu crosshair'i kullanabilirsiniz ama bu biraz fazla büyük. Onun dışında bu crosshair'i genelde trollemek için kullanıyorlar. E, ya da challenge yapmak için. Genel olarak YouTuber'lar ya da Twitch yayıncıları bu crosshair'i insanları trollemek için kullanıyor. Biliyorsunuz ki ben İsa'nın cross'unu kullanıyorum. Kendinize alternatif olarak bir crosshair arıyorsanız e, İsa'nın cross'unu öneririm size. E, kafadan e, vurma oranlarını arttıran bir cross. Ben onu kullanıyorum ama şu anda troll olsun diye sadece bu crosshair'i yaptım. Birazdan yine eski crosshair'ime döndüreceğim. Ben yine kendim yaparken yine kendi videomdan bakıyorum. Kanalımda bulabilirsiniz. En çok izlenen video hatta. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.